Paraşüt uygulaması içerisinde yapmış olduğunuz tahsilatlara ait raporları, raporlar menüsü altındaki tahsilatlar raporu ile görüntüleyebilirsiniz. Tahsilatlar raporunda planlanmış, vadesi geçen, toplam alacak gibi başlıklar altında total değerler görüntülenmektedir. Aynı şekilde bu grafiğin alt tarafında da planlanmış tahsilatlar başlığı altında fatura tarihleri ve ilgili tahsilat tarihleri belirlenmiş olan bilgileri burada görüntüleyebiliyoruz. Bu bilgilerde müşteri tedarikçi adı, faturanın açıklaması ve tutarı da burada görüntüleyebiliyoruz. Giriş sütununda görmüş olduğumuz tutar, ilgili tahsilat tarihindeki gelir olarak gelecek olan tutarı bize temsil etmektedir. Bu işleme ait ilgili faturayı görüntülemek istediğinizde de faturanın ismi üzerine tıklamanız yeterli olacaktır. Tedarikçi ile ilgili bilgileri de tedarikçi ismi üzerine tıklayarak ilgili sayfaya ulaşabilirsiniz.